Adam tesadüfen bir antik mezara girer. Önündeki hazineleri almak yerine başka bir taş duvarı oyar ve içinden kükürt çıkarmaya başlar. Herkes onun delirdiğini sanar ama kimse mezarın içinde yüz metre uzunluğunda dev bir yılanın saklandığını ve kükürdün aslında gerçek muska olduğunu bilmez. Adam bunu mezara girmeden önce gördüğü garip bir rüyadan öğrenir. Rüyasında insanların mezarı keşfettiğini ve kapı açılır açılmaz dev bir yılanın üzerlerine atladığını görür. Uyandığında grubun önünde dev bir iskelet bulur. O anda profesör bir tuzağa basar ve zehirli gaz kaçış yolunu kapatır. Adam rüyanın gerçek olduğunu anlar. Hemen herkesi durdurur ve içeride yüz metrelik bir yılan olduğunu söyler. Fakat kimse ona inanmaz. Biri birinin ardından mezara girer. Kaçış yolu da kapanmıştır. Adam çaresizce onları takip eder. İçeri girdiklerinde önlerinde geniş bir yeraltı nehri belirir. Profesör suyun sadece on metre derinlikte olduğunu ölçer ve herkesin yüzerek geçmesini ister. Ancak adam daha önce biri bu nehri geçtiğinde olanları hatırlar. Dev piranhalar aniden saldırmış, yer kan gölüne dönmüştür. Hemen herkesi durdurur ve tekneyle geçmeyi önerir. Profesör onu saçmalamakla suçlar. Bir saniye sonra dev piranhalar suyun içinden fırlar ve birinin elini ısırır. Herkes korkudan dona kalır ama yine de adama teşekkür etmez. Aksine profesörden özür dilemesini isterler. Çünkü onun zaman kaybettirdiğine ve piranhaları çektiğine inanırlar. Adam öfkeyle susar. Herkes nehri geçtikten sonra adam dev yılanın üst odada olduğunu hatırlar. Daha önce siyah kapı açıldığında yerin kanla kaplandığını bilir. Bu kez sadece beyaz kapıyı açmaya kararlıdır. Ancak profesör grubu çoktan siyah kapının önüne götürmüştür. Kapının ardında hazine olduğuna inanır. Fakat bilmez ki dev yılan yukarıdan onları izlemektedir. Tam o anda profesör siyah kapıyı iter. Kapının ardından göz kamaştırıcı bir altın ışığı yayılır. Herkes sevinçle içeri koşar. Ama tam hazine sevincine kapılmışken birinin üzerine yoğun, yapışkan bir sıvı damlar. Yukarı baktıklarında dev yılanın tam üzerlerinde olduğunu görürler.